Yeniden Refah Partisi olarak üçüncü olağan büyük kongremize hazırlanıyoruz. İnşallah on altı Kasım iki bin yirmi beş Pazar günü başkentin en büyüğü Ankara Spor Salonu'nda Türkiye'nin en büyük buluşmasını, en heyecanlı kucaklaşmasını, en coşkulu yakınlaşmasını gerçekleştireceğiz. Yeniden Refah Partisi olarak hedefimiz üçüncü olağan büyük kongrede yüz bin kişiyle Ankara Spor Salonu'nda başkentin gördüğü en büyük kongre organizasyonunu gerçekleştirmektir. Bu kongre hedef rakamlardan da anlaşıldığı gibi sadece delegemizle buluşma değil, seçmenimizle, tabanımızla, milletimizle buluşma ve Türkiye'nin sorunlarına, çözümlerine odaklanma kongresi olacaktır. Ankara Spor Salonu'nun birinci ve ikinci Yeniden Refah kongrelerinden sonra tanıklık edeceği mahşeri kalabalık inşallah Yeniden Refah Partimizin üçüncü olağan büyük kongresi olacak. Bu konuda coşkuluyuz, heyecanlıyız. İllerimiz, teşkilatlarımız, halkımız için iktidara yürüyüşün en kararlı adımlarını atacağız. Bu kongre gençlerimiz için geleceğe yürüyüş kongresidir. Kadınlarımız için sorunlardan kurtuluş kongresidir. Yaşlılarımız için dertlere derman kongresidir. Türkiye için bir diriliş, uyanış ve şahlanış kongresidir. Aziz milletimizi bu büyük buluşmaya, uyanış ve şahlanışa Ankara'ya davet ediyoruz. on altı Kasım iki bin yirmi beş tarihini boş bırakın. Saatlerinizi yeniden refaha ayarlayın. O tarih Türkiye'de siyasetin yeniden ayarlandığı, hareketin yeniden kurgulandığı, siyasetin çözüme odaklandığı adımların başlangıcı olacak. Değerli basın mensupları, bu coşkulu haberden sonra dünyanın gündemine geçiyorum. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu Filistin gündemiyle toplandı. İki yıldır kesintisiz devam eden soykırım süresince en ciddi, en kararlı küresel tutum Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda sağlandı. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda en kararlı, en ciddi küresel tutum sağlandı. Ancak alınan tüm karar ve adımlar A B D'nin vetosuna, Trump'ın dünya liderlerini küstahça aşağıladığı toplantılara maalesef takıldı. İngiltere ve Fransa'nın da aralarında olduğu on yeni ülkenin daha Filistin devletini tanıması doğrusu değerlidir, anlamlıdır, önemlidir.
Büyük de bir kazançtır. Ancak Filistin Devleti'ni Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda tanıyan ülkelerin sayısı yüz altmışa yaklaşmış olmasına rağmen alınan kararların, atılan adımların hala A B D tarafından veto edilmesi, yok sayılması, Filistin Devleti yokmuş gibi davranılması da tarihe düşülen bir nottur. İsrail yanlısı bu Siyonist tutumun arkasındaki isim elbette ki A B D Başkanı Donald Trump'tır. Ve Sayın Cumhurbaşkanımız bugün Filistin için olan mücadelesine rağmen Filistin'le ilgili her olumlu adımı durduran, İsrail'i katliama kışkırtan, Gazze'yi bir gayrimenkul projesi olarak tanımlayan A B D Başkanı Trump'la görüşecek. Bugün Sayın Cumhurbaşkanı Trump'la görüşecek, soykırımın hamisi Netanyahu'nun suç ortağı Trump. Umulur ki Sayın Cumhurbaşkanımız Trump'ın savaş, savaş suçlarını yüzüne vuracaktır. Umulur ki Sayın Cumhurbaşkanımız Gazze'nin bir gayrimenkul değil, vatan olduğunu Trump'a hatırlatacaktır. Savaş suçlarını yüzüne vuracaktır. İsrail'in devlet değil cinayet şebekesi, Netanyahu'nun yaptıklarının da meşru müdafaa değil, soykırım olduğunu Beyaz Saray'da haykıracaktır. Bir kere daha söylüyoruz. Gazze için alınacak en radikal kararlarda, atılacak en sert adımlarda devletimizin ve hükümetimizin yanında olacağız. Altını çizmeye gerek varsa bir daha söyleyeyim. Gazze için alınacak en radikal kararlarda, atılacak en sert adımlarda devletimizin ve hükümetimizin yanındayız. Sayın Cumhurbaşkanı Beyaz Saray'daki görüşmeye girerken bizim bu açık desteğimizi de arkasına almış olarak girecektir. Meselenin başından beri olduğu gibi söz konusu Gazze olduğunda gerisi teferruattır diyebilen bir siyasi hareketiz. Doğruya doğru, yanlışa yanlış siyasetimizin özüdür. A B D'nin küstahlıkta sınır tanımayan, devlet başkanlarını aşağılayan, hadsiz ve edepsiz Dışişleri Bakanı Marco Rubio'yu da edep ve terbiyeye davet ediyoruz. Cumhurbaşkanımızın da aralarında bulunduğu dünya liderlerini adeta Donald Trump'tan randevu almak için yalvaran kişiler olarak tanımlaması kabul edilemez. Bu küstahlığı, bu edepsizliği, bu aşağılık yaklaşımı reddediyoruz. Devlet ahlakından yoksun bu Siyonist köleye buradan sesleniyoruz. Zalimler için yaşasın cehennem. Elbette ki Netanyahu'nun Gazze'de işlediği cinayetlerin uluslararası hukuk nezdinde hesabı sorulacaktır ve o hesap sorulurken Marco Rubio gibi zalimler de payına düşeni mutlaka alacaktır. Hem bu dünyada hem öteki dünyada. Değerli basın mensupları, Burada bir konuya daha hukuk bağlamında dikkatinizi çekiyorum. Türkiye'nin en önemli kazanımı bir hukuk devleti olmaktır. Demokrasimizi ayakta tutan en önemli değer hukuka sıkı sıkıya sahip çıkmak, anayasal devlet prensiplerini korumak ve kollamaktır. Maalesef son zamanlarda yargıda alınan bazı kararlar ve atılan bazı adımlarda bir keşmekeşe tanıklık ediyoruz. Yargıtay Anayasa Mahkemesi'ni tanımıyor. İlk Derece Mahkemesi Yargıtay kararlarına uymuyor. Asliye Hukuk Mahkemesi hem görev ve yetki gaspı yapıyor hem de Y S K'nın kararlarını yok sayıyor. Günün sonunda Türkiye Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarına uymuyor ve nihayetinde olan hukuk devletine oluyor. Bu sarmaldan Türkiye çıkmak mecburiyetindedir. Yargıda hiyerarşi bellidir. Düzen bellidir. Bu hiyerarşik düzen içerisinde herkesin alması gereken konum ve rol bellidir. En son Cumhuriyet Halk Partisi kongreleriyle ilgili yaşanan konuya da bir temas etmek istiyorum. Seçim yargısının yerine adli yargının geçmesi normal değildir. Bundan demokrasi zarar görür. Seçimlerde, seçimlere adli yargının müdahale ettiği bir yerde seçimler tartışmalı hale gelir. Konu seçim yargısının değil, yani İl Seçim Kurulu ve Yüksek Seçim Kurulu'nun değil de Asliye Hukuk Mahkemelerinin konusu haline gelirse partilerle ilgili davaların neticelenmesi yıllara sari hale gelebilir. Bu belirsizliğin demokrasiye de bir katkısı yoktur, hukuk devletine de bir katkısı yoktur. Demokrasi ancak hukuk devleti ilkesinin ve tarafsız yargılama prensibinin ayakta kalmasıyla korunabilir. YENİDEN REFAH Partisi olarak biz şu partinin bu partinin yanında değiliz. Hukukun yanındayız. Hukuk devletinin yanındayız. Doğruya doğru, yanlışa yanlış dediğimizi burada da tekrar ediyoruz. Hukuk devleti konusunda da doğruya doğru, yanlışa yanlış. Türkiye'de hukuk güvenliği sağlanmalıdır. Kanunlar herkese eşit uygulanmalıdır. Hukuk devleti ilkesi tartışmaya açılmamalıdır. Yargılamada tarafsızlık ilkesi ve hakim teminatı tam bir garanti altına alınmalıdır. Hakimlerin siyasi etki altında karar verdiği kuşkusu ortadan kaldırılmalıdır. Ve bu konuda iktidardan da daha ziyade esasında muhalefetten de daha ziyade, yani konunun mağduru olan muhalefet partilerinden ve siyasetinden daha ziyade iktidarın alması gereken önlemler vardır. Çünkü bu mevzu muhalefetten çok iktidarı yıpratmakta ve zarar vermektedir. Hukuka güven duyulmayan bir ülkede iktidara da güven duyulmayacağı çok açıktır. Değerli arkadaşlar, konu başlıklarını sizlere bu şekilde toparladıktan sonra çok önemli bir konuya daha temas ediyor.
Merkez Yürütme Kurulumuzda hemen hemen her toplantımızda ele alınan bir konuyu bir Ekim'de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılmasıyla birlikte daha fazla gündemde tutmaya gayret edeceğiz. Konu başlığı kadın cinayetleri. Türkiye'de maalesef kadın cinayetlerinin önüne geçilemiyor. Bu konu bir kangren haline geldi. Kanayan yaramızdı, kangrenimiz oldu. Kadın cinayetleri önlenmelidir. Kadın cinayetlerinin önlenmesi konusunda hukukun alacağı önlemler olduğu gibi İçişleri Bakanlığı'nın alacağı önlemler de vardır. Aile Bakanlığı'nın alacağı önlemler de vardır. Eğitim Bakanlığı'nın alacağı önlemler de vardır. Bu bağlamda topyekün bir seferberlik ilan edilmelidir. Her gün ülkemizde birden fazla kadının aile bireyleri tarafından ağırlıklı olarak katledilmesi kabul edilebilir bir durum değildir. Bu hakikat göz ardı edilemez. Devlet bu konuda tedbirlerini almakla mükelleftir. Kadınlarını koruyamayan bir toplumun geleceğini koruyabilmesi mümkün değildir. Toplum, devlet, yargı, kolluk hep birlikte seferber olmalı ve cemiyetin kadınlarını her türlü saldırıdan korumalıdır. Önlemler alınmalıdır. Gerekirse cezalar ağırlaştırılmalıdır. Eşine, nişanlısına veya herhangi bir aile bireyine şiddet uygulayan bir tutuklu, bir hükümlü kısa bir süre sonra cezası infaz edildi ya da iyi halden istifade etti denilerek elini kolunu sallaya sallaya yeniden topluma karışmamalıdır. Bu bağlamdaki bir diğer konu çocukların cinayetlere hedef olmasıdır. on dört, on beş, on altı yaşındaki gencecik pırıl pırıl çocuklar ya okul yolunda ya spor yolunda çetelerin saldırısına maruz kalmakta ve hadiseler birçok yerde ölümle sonuçlanmaktadır. Sokak çeteleriyle mücadele etmesi gereken hem Adalet hem İçişleri Bakanlıklarıdır. Çetelerin bir diğer çeteden değil, zayıf çetenin güçlü çeteden değil, bütün çetelerin devlet erkinden korkması kaçınılmazdır. Devlet gücünü, kuvvetini hukuk ve kolluk eliyle, marifetiyle öyle bir ortaya koymalıdır ki sokaklarda bir tek çete çicirit atamamalıdır. Yapanın yaptığı yanına kar kalmamalıdır. Çocukların ceza indirimlerinden yararlanıyor olmasından dolayı kullanılmasına zemin bırakılmamalıdır. Kimi cinayet şebekeleri, kiminde de uyuşturucu çeteleri çocukları maalesef kendi cinayetlerine, suçlarına, cinnetlerine ve çıkarlarına alet etmektedir. Evlatlarımıza sahip çıkamazsak geleceğimizi koruyamayız. Zaten doğum oranlarının düşüklüğünden dolayı yaşlanmaya yüz tutan nüfusumuzu Gençlerimizi koruyamayarak daha da kaderine terk edemeyiz. Gençlerimizi korumak zorundayız ki sonrasında da çocuklarımızı koruyabilelim. bir Ekim iki bin yirmi beş tarihinde Türkiye Büyük Millet Meclisi açıldıktan sonra değerli arkadaşlar göreceksiniz ki kadınlar ve çocuklar konusu Yeniden Refah Partisi'nin üzerinde daha büyük bir hassasiyetle duracağı konu başlıkları arasında yer alacak. Son olarak da şunu ifade etmek istiyorum. Emeklilik meselesi maalesef toplumun bir diğer, diğer kanayan yarası. Emeklilikte yaşa takılanlar mes- meselesi vardı. Maalesef şu an kademeli emeklilik meselesi var. İnsanlar çile çekiyor, sıkıntı çekiyor. Kimi yaşlısınız diye iş vermiyor. Devlet gününüzü doldurmadınız diye emekli etmiyor. Bu konuda da verilen sözlerin tutulmasını, Bağkurlular için yedi bin iki yüz prim günüyle emeklilik hakkının meclisin açılmasıyla birlikte sağlanmasını, E Y T için de kademeli emeklilik hakkının bir an evvel tanınmasını istiyoruz. İstediğimiz adalettir, başka bir şey değil. Devlet adil olmak zorundadır. Devlet adaletle hükmetmek zorundadır ve adaletten pay alması gerekenler listesinin başında da emeklilikte yaşa takılanların kademeli emeklilik beklentisi bulunmaktadır. Sizlere teşekkür ediyorum. Sorularınızı şimdi alabilirim. Buyurun.
DEM Partili bir komisyonda talep gerekir.
Ee, gelemez. Gelemeyeceğini kendileri de biliyorlar esasında. Onların ifadesiyle kullandığınız sayın tabirini biliyorum. Sayın tabirini onların ifadesi öyle olduğu için kullandınız. Tutanaklarda da zaten var. Ee, doğrusu terörist başından Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde sayın diye söz edilmesini de biz e, işimize sindiremiyoruz, kabul etmiyoruz. E, görüşleri önemli midir? Görüşleri önemlidir, onda problem yok. E, onda olup da DEM Partililerde olmayan bir görüşü de zaten mevcut değildir. DEM Partililer kendisini ziyaret etmektedir. DEM Partisi'nden isteyen herkese kendisini görüş izni verilmektedir. Bahsettikleri gibi bir izolasyon, bir tecrit mevzu bahis değildir. Bu sürecin başında Öcalan Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gelsin konuşsun dediler. Sürecin ortasında Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden bir heyet gitsin Öcalan'ı dinlesin dediler. E, sürecin sonuna doğru geliyoruz. Komisyon çalışmalarında e, ortanın e, ilerisine geçtik. E, sürecin sonuna doğru yeniden terörist başı Abdullah Öcalan Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gelsin demenin bir manası yoktur. Hükümlü, müebbete mahkum bir terör elebaşını Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin meşru yasal muhatabı haline getirmek doğru değildir. Türkiye Büyük Millet Meclisi millet iradesinin tecelligahıdır. Eğer illa terörist başının görüşlerine, hangi konuda ne düşündüğüne ihtiyaç duyuluyorsa DEM Parti milletvekilleri zaten gidip gidip görüşüyorlar. E devlet adına da görüşmeler zaten senelerdir yapılıyor. Bunu bilmeyen yok.
E MİT de bu görüşmeleri yapıyor, devlet de bu görüşmelerin bir boyutunda var. Yani devletin soracağı bir soru varsa devlet yetkilileri doğrudan gidip sorabilirler. Yeri belli, adresi belli. DEM Partililerin merak ettiği bir şeyler varsa onlar da gidip sorabilirler. Biz hep şunu dedik. Kürt vatandaşlarımızın tek yasal temsilcisi DEM Parti değildir. Kürt vatandaşlarımız Yeniden Refah Partisi'ne de oy vermektedir, AK Parti'ye de oy vermektedir, C H P'ye de oy vermektedir. Bu anlamda hepimiz Kürt vatandaşlarımızın temsilcisi durumundayız. Ama DEM Parti kendisinde bu konuda daha ileri bir ehliyet hissediyorsa gider, sorar, öğrenir, gelir komisyonda bunu ifade eder. İlla bu süreci getirip getirip terörist başı Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne getir, gel, gelmelidir, getirilmelidir, burada konuşmalıdır noktasına kitlemek doğru bir tavır değildir. Bu süreci çözümsüzlüğe mahkum etmektir. Bu çözüm aramamak, kaos aramaktır. İşi içinden çıkılmaz hale getirmektir. DEM Partililer böyle bir çağrı yapacaklarına P K K fesih kararı aldığı gibi Y P G de fesih kararı almalıdır, S D G de fesih kararı almalıdır, P J A K ve P C D K da fesih kararı almalıdır deseler daha hayırlı, daha doğru bir iş yapmış olurlar. Sorunun çözülmesine evet elbette ki varız ama terörist başının Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından muhatap alınmasında yokuz. Bu kadar net. Başka sorusu olan var mı arkadaşlar? Buyurun.
Erdoğan bugün Trump'la görüşecek. Türkiye Gazze'de yaşananları da dikkate alarak.
Ee, Türkiye tabii e, NATO'nun kurucu ortağı olan bir ülke e, ve Amerika Birleşik Devletleri ile yakın ilişkileri var. Savunma sanayimizde de Amerika Birleşik Devletleri ile paralel kurulumlarımız var. Türkiye eğer bir eksen arayışındaysa bu Türkiye, Rusya, Çin ittifakı olmak yerine D sekiz Devletleri İşbirliği Örgütü olmalıdır. Türkiye, Amerika Birleşik Devletleri ile olan ilişkilerinin yanında yeni bir uluslararası organizasyon içerisinde küresel sorunlara çözüm arayacaksa bunun adresi D sekiz olmalıdır. Malezya'dan Endonez- Endonezya'ya, İran'dan Pakistan'a kadar Müslüman sekiz ülke masaya çağrılmalıdır. Masaya yumruk vurulmalıdır ve Amerika Birleşik Devletleri İsrail'in yanında konumlanmaktan çekilmeye zorlanmalıdır. Bizim menfaatimiz Rusya, Çin hattında değil, kendi çıkarlarımızı koruyacağımız mevcut bulunduğumuz hattadır. Ama diplomasimiz de elbette ki Amerika Birleşik Devletleri İsrail ittifakını bozmaya çalışmalıdır. Bu kadar net. Çünkü İsrail'in hukuksuzluklarına Amerika Birleşik Devletleri göğüs germekte ve zaman zaman da bunu NATO adına yapıyor izlenimi vermektedir. Elbette ki Sayın Cumhurbaşkanımız bugün Trump'la görüşecek. Tüm konuları olanca açıklığı ve netliğiyle ifade etmesini, başkenti Doğu Kudüs olan Filistin devletini Amerika Birleşik Devletleri'nin de tanıma ve bu yönde gereken adımları atma zamanının geldiğini kendisine hatırlatmasını diliyoruz.
Başka?
Ben bir soru daha var. Yargı operasyonları Ankara Büyükşehir
E, bu konudaki görüşümüz nettir. Adalet herkes için eşit işlemeli, eşit uygulanmalıdır. Eğer bir yerde bir yolsuzluk varsa sonuna kadar gidilebilir. Ama senin hırsızın kötü, benim hırsızım iyi şeklinde bir kayırmacılık yapılmamalıdır. Ankara Büyükşehir Belediyesi, İstanbul Büyükşehir Belediyesi ya da başka bir belediye ile ilgili bir operasyon yapılıyorsa bu operasyonlar geçmiş dönemleri de kapsamalıdır. Hukukun sınırları zorlanmamalıdır. Bir suç varsa yapanın yanına kar kalmamalıdır. Ama yargı sopa gibi de kullanılmamalıdır. Doğruya doğru, yanlışa yanlış dediğimiz çizgi tam olarak, net olarak budur. Yargı kimsenin elinde bir sopa değildir. Suç işleyene yargı işlesin. Hırsızlık yapan yargılansın ama benimki yargılanmasın, sadece seninki yargılansın, bu adalet değil. Bu adaleti yok eden bir garabettir. Yargılanacaksa tüm dönemlerin dosyaları birlikte eş zamanlı açılmalıdır. Teşekkürler arkadaşlar, çok sağ olun. Kolay gelsin.